O madalyayı alacağız. Ben vereceğim.
Var ya. Hocam siz zaten kupadan aşağı kurtarmazsınız. Madalya yeter.
Kütahya Bülten olarak bugün şehrimizin
Abi elektrikler geldi. Tekrar o vanaları açalım mı?
Cumhuriyet İlkokulu'nda Kızılay Kan Merkezimizin
Elektrikler geldi ya. Vanaları tekrar açalım mı onu soruyorum.
yapmış olduğu kan bağışı kampanyasına hem destek olmak hem de çekim yapmak için Kütahya Bülten olarak gelmiş bulunmaktayız. Aynı zamanda şu an kan bağışçılarımızdan Muhammed Bey'in yanındayız. Muhammed Bey, öncelikle merhabalar.
Merhaba efendim.
Bugün sizler de kan bağışında bulunmak için buraya geldiniz.
Evet.
Sizce bu tarz kampanyalar, bu tarz durumlar için ne düşünüyorsunuz? Bunlar sürekli yapılmalı mı? Veya Kızılay'ın bu konudaki tutumunu nasıl buluyorsunuz?
Öncelikle Cumhuriyet İlkokulu olarak idaresine, müdür beye ve öğretmenlerimize, emeği geçen Kızılay çalışanlarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum böyle bir organizasyonu yaptıkları için. Bu tür organizasyonların okullarımızda ve ilimizin diğer kurumlarında da her yerde artırılmalı diye düşünüyorum. Kan hayat kurtarır. Her zaman ihtiyaç olan bir şey. Lazım olduğunda değil, lazım olduğunda elinde hazır olması gereken bir şey. Bundan dolayı kan bağışlarının artırılması gerekiyor. Kan bağışları artarsa mutlaka yardımlaşmanın, faydalanmanın, insanlara faydalı olmanın önemi daha çok etkili oluyor, artıyor. Bundan dolayı çocuklarımızın da bu konuda okulumuzda daha etkin bir şekilde bu tür bağışlara, şeylere yönlendirilmesi, onların bu tür kanla ve sonunda en güzeli de madalya verilmesi, madalyanın teşvik etmesi çok güzel bir şey. Çocuklara ileride bu tür teşviklerle kan bağışçısı olmalarını sağlamak çok güzel bir şey.
O ürün senin oluyor ya hani.